Çıplak bir kadına soruyorsunuz, soyunmuş. Üstüne bir bluz, altına da bir biluzin, pantol giymiş, göbek ortada. Vay zalim oğlu zalim. Soruyorsun ne yapıyorsun sen kızım? Ben diyor hayatımı yaşıyorum diyor. Bak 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 tabire bak. Hayatımı yaşıyorum. Meyhanede kafayı çeken o zavallı adama soruyorsun ne yapıyorsun ya sen burada? Hayatımı yaşıyorum diyor. Kumar masasında ömrünü tüketen hayvana soruyorsun, hayatımı yaşıyorum diyor. Ne bu ya? Bu hayat ne? Hayat dediği nedir? Hava, su, güneş, toprak. İşte hayatın içinde olmazsa olmaz olan maddeler. Güneşten yararlanıyoruz. Hele gidin şimdi Antalya'ya, hele gidin Aydın'a, hele gidin bilmem deniz sahillerine, deniz kenarlarına. Hayvanları utandıracak kadar çıplak kadınlar güneşin altında morarmak için, kararmak için, rengini, tenini siyahlaştırmak için ne çileler çekiyor zavallı oğlu zavallı.